Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in yeni bir bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde yanımda yine tekrardan kuzenim olan Ali var. <laughs> Bu arada bu aldığım itemleri şeyden çıkardım.
Ya bunu söylediğin
Ney?
için ilk önce o diğer videoyu atacaksın o zaman.
Ne fark eder oğlum, ikisini ne attın ne video ikisi de. Bu itemlerde şey açtım, kafatası kırdığım için geldi bu salak salak itemler.
Aa, öyle olmaz.
Yani iyi bir şey gelmedi. 80 tane, 8 tane kafatası kırdım. Çubuk çıktı ya, çubuk çıktı. Bu yemekler çıktı işte. Görmüşsünüz envanterde koşarken gördüğünüz itemler.
Şey, götüne sokarsın diye kanka.
Tabii canım, içime almak için hepsini çıkarttım. Nereye gittin sen? Ölme de yine.
Ben ne zaman öldüm lan?
Ya sen 2 dakika bırakıyoruz hemen ölüyorsun zaten ya. Boş bırakmaya gelmiyor 2 dakika.
Rotaya çıkıyorum da.
Tamam çık çık, ben de aşağıdayım zaten. Bu videoyu da çıkartırız inşallah.
Tamam.
13 kişi kalmış ha şimdi yani iyi. Yani öldürün birbirinizi, birbirinizi yiyin. Şunu da şuraya koyayım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın diyecektim. Bak görüyor musun? <laughs> Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Pantolonu da buldum, çok güzel. Kaldı bir tek like da atın, beğenin de.
Like atmasın.
Nasıl taktik? Güzel değil mi?
Yani.
<laughs> Allah Allah.
Ben full demirsin.
Ben de az bir şey kaldı.
Ha.
Pantolonum yok. Trene doğru gidiyorum ben o zaman. Şunu da alıp trene doğru yaylanıyorum.
Chest plate getireyim mi? Chest plate var sende sanırım.
Var Iron chestplate'im var. Şey yok bende. Pantolon ve kaskım gold ama sıkıntı yok kaskta.
Tamam. Ben de yukarıdan geliyorum, trende buluşuruz.
Gel gel aşağı indim ben. 9 kişi kalmış lan hemen hızlıdan, iyi iyi. Gergin görünüşlü. Hop.
Geçen de böyle olmuştu. 5 kişi kalmıştık. Ondan sonra bir saatte adam var.
Uğraştık 3 saat ya. Aynen.
Ha.
Kask buldum kendime zincirden. Şunu da hemen takayım şöyle. Diamond'ın var mı bir tane?
Yok kanka. Demir var iki tane.
Bende demir yok lan hiç.
Buradaki chestleri hangi?
Ben aldım oğlum, niye söylüyorsun? İlla kaptırayım mı sana buradan yani?
Aa, yukarıdaki chestleri.
<laughs> Ben aldım. Şunlara da bakayım da belki diamond buluruz buradan. Kılıç mılıç craftlayalım da sonra adam öldürürüm. Olta ister misin?
O yok. Gapple lazım sadece.
Ben bir tane yapalım var benim de.
Bende her şey var yani. PvP aleti, oltaya.
Bende yay yok ya. Şuradan çıkar belki.
Sana atarım.
Belki yay çıkar. Ha yapıl.
Ama geçen gördüm seni de deathmatch'te yani. Bir bok atamadım.
Niye oğlum? Ne gerek kaldı mı ok atmaya?
Adam var.
O zaman ben bir halledeyim 2 dakika. Gel oğlum buraya. Adam kaçıyor, Enittud. Tehlikeli bir arkadaşa benziyor.
Geliyorum. Bayağı.
Dangerous bir herif. <laughs> Kaçıyor reis. Lag mı var?
Bug'dan damage yedim.
Bende mi lag var, sende mi?
Server'da olabilir. Benim MSM 57'ye çıktı.
Vardır.
Gel gel gel, keseriz bunu, keseriz. Gel gel gel, az kaldı ya. Yetiştim adama.
Orayı kesecek misin?
İşte bunu demeseydin kesmeyecektim. <laughs>
Ha, keseceksin. Mecbur keseceksin.
Artık kesmiyorum. Kesmiyorum lan.
Keseceksin lan.
Kesmeyeceğim lan. Bakarım ben ona ya. Şöyle devam ediyoruz diyeyim ve.
Ya desene edit yapmayı bilmiyorum desene oğlum. Niye kesmeyeceğim?
Ya biliyorum da uğraşmaya üşeniyorum.
Ya boş yapma.
<laughs> Salak.
Bu ne lan 5 saattir kaçıyor.
O kadar edit yapmayı biliyorsan ne işim var benim burada, edit tut ya. Biliyorum tabii ki de.
Değil mi?
Kesip.
Editör olsana ya.
Tabii canım, ne bizden ne olur yani. Bu adam ne kadar kaçtı. Gel artık, eceline susadın. Bunu yiyeceksin yani.
Oo.
Bunu yapacaksın yani.
Öldün mü?
Ölüyorum. Niye yardım etmiyorsun?
Dur lan dur kaç.
Adam gap'liydi bak.
Ay.
Ya tabii gel hemen itemlere çök.
Hadi bakalım.
Pushed. <laughs> Aa, burada sandık varmış lan.
Lan ben öldürdüm adamı şerefsiz. Neyse hepsini ben aldım ben.
Şunu açak. <laughs> İyi denk geldi. Adam bizi şeye çekmiş oğlum.
Sana
Sandığın yanına.
şuna
Adam iyi oynadı yalnız ama. Helal olsun. Delikanlı adammış yani. Hop. Elması fışkırt bakayım bana. Ya vay, yayın var mı?
elmas. Fazlalık yer yok işte.
Bana elmas lazım ya. İki tane elmasın var mı?
Attım önüne.
Bu ne oğlum? Bak şimdi.
O da elmas seyri görüyor işte.
Bunun bir tane yay alıyorum. Burada. Elmas almayacağım. Bir tane
Bende 2 diye var. 2 tane de ender chest var.
de gapple alayım ben ya. Gapple lazım oluyor. Tüyüm var mı? Tüy. Ok yapacağım. Ha? Tüy tüy.
Tamam. Bir dakika.
Tüy tüy.
Tüy bana da lazım lan dur. Artan da sana veririm bayağı var.
Ben de bana 9 tane yeter tüy varsa. Benim kılıcım taş lan hala.
Aga çakmak taşın varsa atsana böyle 5-6 tane.
Ah. Hepsini attım. 5 kişi kaldı yine Ali.
Ha, davar gibi okum.
At bana da ok at. Benim okum yok. Aa, çubuk buldum. Ok gönder bana az.
Al demir kılıç lazımsa. Kaç okum var?
Aa, ben de yaptım ok. Tamam. 44 tane oldu bende.
Ya beni de geçti.
Adam mı geldi ha? Fall damage yemişim lan. Adam geldi zannettim. Ben bulalım, 5 kişi kaldı yine ya. Lanet olsun ya. Hep ömrümüz adam aramakla geçiyor ya.
Kaç kilim var?
<laughs> 0. Ha, orta adam var.
Ay benim varmış.
Takım be, işte bu be. Allah'ınıza kurban be.
İyi.
İnşallah iyi oynuyorsunuzdur gönüller. Elimde asadıyla bir kapışalım ya. Bunlar ok atmak istiyor. Ali ne diyor bu?
Ben direkt kafasına uçayım
Uç bakayım nasıl uçuyorsun. Onun amel defterini kapatıp gel.
mı? Geliyorum bir dakika.
Ulan kendi amel defterini kapat.
Salak ya hayatının hatasını yap.
Ne yapıyorsun lan? Beni yakıyorsun. Ke! Ke! Gördün mü Katniss'ın inceliğini?
<laughs> Arkanda adam var. Dur kaç kaç kaç.
Oğlum ölüyorum. Puştun oğlu. Sen kime vuruyorsun lan?
Ananı sikim öldüm.
Dur öldürüyorum.
Bir pezevenk. La beni niye vuruyorsun? Dönüp kez dalsa öldürür bu arada. Bakayım ne yapacak. Oba! Ali ölüyorum. Nasıl rekti koydum adam. Öbür salak geliyor. Öbür salak da geliyor.
Dur dur. Onu alırsın da. Ha, helal lan.
Oba!
Deathmatch'ı mı bekleyelim, direkt ortada başlayalım mı?
Başlayak ya. 48 saniyede ben seni keserim zaten. Gel. Demir kılıcın var mı? Benim gapple'ım yok ama yalnız.
Demir kılıç. Al.
Al şu demir kılıcı, hemen başlayalım.
Bende var demir kılıç. Hadi go. Ye bir tane go.
Dur.
Olta kılıç ama direkt ha.
Tamam hadi bir şeyler daha kapıştırırız.
Çakmak yok.
Anan. Bir dakika ben şey alamadım ama dur, böyle olmuyor. Ben gapple yememiştim ki zaten.
Ne oldu?
Lag'a bak lan, serverda ne biçim lag var.
O harbi.
La ben seni göremiyorum ki, ne? Vuruyorum vuruyorum. <laughs>
<laughs> Helal.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>